Şimdi ayrışmış bir dünya deniyor ama aslında çok daha farklı şeyler de var. Ee, Türkiye'de saat şu anda galiba 5'i geçme durumunda. Kaç kişi seyretti bilmiyorum ama izleyenlerimiz olursa, işlerine gelir ve hoşlarına giderse de bu dediklerimi e, anlatsınlar. Çok değişik bir mevzu değinmek istiyorum. O da e, bakın Davos'ta G7'nin 7'nin altının, altısının devlet başkanı burada, 7'ncisi Japonya'nın da bütün bakanları burada. Ee, misalen içeride az önce e, konferans merkezinde e, Kanada Başbakanı tek başına elinde çantasıyla yürüyor. Veya yanımdan holde e, Kraliçe Raina, Ürdün Kraliçesi tek başına geziyor. E, bu şekilde bir e, doğrudur herkes burada vesaire ama World Economic Forum siyasi bir sirk değil sadece. Siyaset değil zaten. Bakın ee, 90'ların başlarında ilk gelmeye başladığımda ee, stem cell kök hücre olayı konuşuluyordu. 15 sene sonra dünyada konuşulmaya başlandı. Veya yine hatırlıyorum 90'ların başında bil, şey ee, Bill Gates ee, bugünkü şey telefonlarımız bu ee, cep, cep telefonlarımız akıllı cep telefonlarımızdan bahsediyordu. 90'ların başlarında daha normal cep telefonu yokken, hani bizim Nokia'lar falan daha çıkmamışken. World Economic Forum biraz farklı. İzin verirseniz ee, dinleyicilerimize, seyircilerimize bambaşka bir yönünü anlatayım. Bu sene dikkatimi çeken ve beni de biraz rahatsız eden bir konu aslında. Profesör Hariri'nin bir oturumuna girdim dündü ve o oturum hakkında bazı notlar aldım. O notlar şu yüzden e, bugüne kadar e, çok değil 15-20 sene sonra sizler kesin yaşarsınız belki bizler de yaşarız e, insanla insanlar bambaşka bir cins haline gelme durumu var yani bu şu anda yaşadığımız son normal insan e, jenerasyonu. İzin verirseniz notlarım var. Yanlış şey yapmayın diye toplantıda o kadar hoşuma gitti ki not almaya başladım. Sonra bir daktilyoya da çektim. Çok değil. Belki 15, belki 20 sene dedim. Nasıl ki taş devrinden e, birçok değişik cinsten sonunda bizim e, cinsimiz yani homo sapiens e, yaşayabildi. Bundan sonra da ee, bizden sonraki jenerasyonlarda insanlar bağımsız olarak yaşayamayacakları kanaati çıktı ortaya. Küçük bir elit grup idare edecek insanlığı sadece memleketleri değil. Yani bağımsız düşüncelerini kaybetmiş bir insanlıktan bahsediyoruz tarihe baktığımızda imparatorluklar hep böyle toprakla ölçülmüştü. İşte Osmanlı İmparatorluğu şöyle bir dönemde imparatorluğu böyle. Sonra 200 sene kadar evvel ilk sanayi devrimi makineler, makinelerin sahibi, teknolojinin sahibi insanları şey yapmış ve ilk başta toprak sahipleri işte aristokratlar bir de avamlar. Sonradan kapitalistler, proleterler. Şimdi ise yeni devrim. Yeni çağda ve bu çok çabuk ilerliyor. Datanın sahibi, verilerin sahibi. Küçük, çok küçük ama çok çok küçük bir elit grubu olma tehlikesi var. Diğerleri de idare edilenler. Nasıl? Bu arada Profesör Hariri ee, enteresan bir insan. Ee, bilenler bilir. Homo sapiens kitabının yazarı. Şeyde Bizler hala korkuyoruz. İşte telefonumuz hacklendi. Kompüterimiz hacklendi. Artık o geride kalmış bir olay. Verilerimiz hacklenmekle kalmıyor. Yavaş yavaş beynimiz hacklenmeye başlandı. Başlandı bile. Şöyle ki beyin dalgaları bir takım biyometrik sensörlerle ölçülmeye başlandı. Ve bunlar şey yapılıyor bir elektrik akımlarına çevrilerek veriler alınıp analiz edilmeye başlandı. Siz kendiniz ne düşüneceğiniz birini gördüğünüz an hemen görüyor. Ne düşündüğünüz, ne düşüneceğiniz, nasıl reaksiyon verebileceğinizi anlamaya başladılar. Yani biyokimyasal prosesörler var artık. Bunu şey yapıyorlar. Ve eee şundan da kurtulmak yok yani. Böyle kurtulamazsınız. Yani yok ben bu telefonu kullanmayacağım. Sen kullanmıyorsan ama yanındaki kullanıyor. Yani kurtulmanın imkanı yok. Zaten e, kurtulamazsınız da en basit bir misal vereceğim. Sağlık. Şimdi siz şu şeyleri takıyoruz. Ben de takıyorum. Ara sıra. İşte kalbinizi evet. ölçüyor bilmem ne. Neye bağlı? Samsung değil mi? Telefonu Samsung. Reklam yapmış olmayayım. Veya da iPhone'un kendi şeyi. Herhangi bir. Şey. Herhangi bir. Aynen. E, ama onlar bunları her bir yerde saklanıyor. Bütün bu veriler, veriler ışık hızıyla gidiyor ve istediğiniz kadar kopyalanabiliyor. istediğiniz yerde. Burada Davos'ta korkunç bir verinin ve geleceğin ve e, teknolojinin ağırlığı hissediliyor. Fakat bizim gördüğümüz Türkiye'nin ağırlığı çok fazla artık yok mu? Siz ne düşünüyorsunuz? E, bu konudaki görüşünüzü de alabilir miyiz? Bizim ağırlığımız hiçbir zaman olmadı ki. Çünkü e, Türkiye'nin ben şahsen her zaman herkese de söylediğimi her zaman da söylüyorum. Türkiye'nin eksiği e, PR'dir. Türkiye'nin eksiği pazarlamadır. Ne bizim iş adamlarımız kusura bakmayın sadece her şeyi hükümetler şundan bundan beklememek lazım. Bizim iş adamlarımızı gördünüz mü? Neredeler? Yani ben şurada Türk bayrağı taşıyorum bilhassa inadına. Birileri bir Türk görsünler diye. Yani Türk dediğiniz zaman şu anda ne düşünüldüğünü biliyorsunuz. Ama iş adamlarımızda buralara gelip kendilerini gösterip konuşmaları herhangi bir sesinde bir oturumda bir Türk iş adamına rastlamak mümkün değil. Beza bahsettiğim şeyi izin verirsen hemen bitireyim çünkü çok enteresan bir konu. Ee, şeyde şey de mesela e, şimdiye kadar 4 milyar sene diyorlar insanlık var. 4 milyar senede belirli bir tabi kanunlara, tabi Allah'ın kanunlarıyla gelişmişiz. Şimdi tabii ki Allah'ın şeyi ama tabii olmayacak. Bundan sonra artık bu biyoteknolojinin sahipleri bizi yönlendirecekler. Yani ne yiyeceksin, ne içeceksin, ne şey yapacaksın. Bu arada Profesör Harari kendisi e, Kudüs'te e, Hibru Üniversitesi'nde buna rağmen enteresan bir konu daha söyledi. Dedi ki şu anda konuştuğumuz anda İsrail hükümeti Batı Şeria'da her canlıyı, her canlı yani sadece insan da değil, hepsini dünya tarihinde görülmedik bir şekilde 24 saat 365 gün kontrol altına alıyor, görülmemiş bir şeye soktu. Ve bunu İsrail'in dışında da e, bu işin ne kadar önemli olduğunu anlayıp, bir kontrol, bir regulasyonu haline getiren bir tek Çin var. Batı denden içinde daha ileri teknoloji olan devletlerde ise, Hala daha işte insan hakları şu bu. İnsan hakları falan deyip devletler karışmıyor ama şirketleri kimse bakmıyor. Hiçbir regülasyon yok. Çözüm bilmiyoruz ama regüle edilmesi lazım. En güzel regülasyonda açık ee, yani ne yapılacağı, kimin nasıl regüle edileceği. Son bir şey daha söyleyeyim bu konuda. Benim kızlarımdan biri ikinci master'ını yaptı. Bu konularla ilgili bana aylar önce bir şey söylemişti. Baba, şu anda yaşadığımız jenerasyon son bağımsız düşünen insan jenerasyonu olacak. Bundan sonra bizim çocuklarımız, kızım 30 yaşına gelmedi, gelmek üzere. Bizim çocuklarımız bağımsız olmayacak. Onları bu yeni gelen insan çağına yetiştirmemiz lazım dini telkinler vermemiz lazım. Şimdi ben bunları dinledikten sonra böyle bir seçimde tabii uyandım. Bunu da herkese anlatmak isterim. İşte bu Davos budur bu arada. Davos sadece işte efendim dolar çıktı bilmem ne yaptı ya da bir iki tane politikacı birbirini gördü meselesi değil.